Merhaba arkadaşlar. E N S Yayınları T Y T Soru Bankası Birtan hocamızın hazırladığı madde ve özellikleri sorularına başlıyoruz. Şimdi ilk sorumuz arkadaşlar bir hacimsel soru. Şimdi bir kere bu soruyu çözmeden önce ufak bir hatırlatma yapalım. Şimdi dikdörtgenler prizmasının arkadaşlar hacim nasıl bulunur? Onu bir hatırlayalım. Evet, hacimsel kısımlar arkadaşlar genel itibariyle taban alanı çarpı yükseklik formülüyle bulacaksınız. Burası A, burası B, burası C ise o zaman buradan hacim arkadaşlar A çarpı B çarpı C ile bulunur. Evet, bu ilk ifademiz. İkinci kısım ise arkadaşlar silindir. Silindirin hacmi ise arkadaşlar pi r kare h formülüne bulunur. Unutmayacaksınız. Şimdi şuna silindir diyelim arkadaşlar. Silindir. Şu ise arkadaşlar prizma. Prizma. Evet. Şimdi ne diyor bakalım soruya. Boyutları şekil birde verilen akvaryum şekil ikideki silindir biçimdeki kap yardımıyla doldurmak isteniyor. Evet arkadaşlar, buradan buraya dolduracağız şimdi. Akvaryum başlangıçta boş olduğuna göre akvaryumu doldurmak için kaç kap su gerekir? Şimdi arkadaşlar o zaman bunları biz ne yapacağız? Ayrı ayrı bir bulacağız. Acaba bizim e, akvaryumumuz ne kadarlık bir hacim alıyor? Ona bir bakalım. V arkadaşlar prizma diyelim. V prizma eşittir. Formülümüz neydi? A çarpı B çarpı C. O zaman otuz çarpı iki yüz çarpı on. Öyle değil mi? Bunları arkadaşlar çarparsak altı çarpı iki, üç, on üzeri dört şeklinde arkadaşlar matematik olarak yazabilirsiniz. Şimdi bu prizma geldik arkadaşlar silindirin hacmini bulalım. V silindir. Pi R kare H. Pi arkadaşlar bakın üç alacağız. R dediğim bir şey burada yarıçap beşin karesi çarpı H arkadaşlar on. Buradan da V silindir eşittir. beşin karesi yirmi beş. üç ile çarparsanız yetmiş beş çarpı on diyoruz arkadaşlar. Yani yedi yüz elli olur diyoruz hacmimiz. Şimdi diyor ki bu silindirden diyor kaç tane doldurursam diyor hop prizma tamam dolar. O zaman yedi yüz elli çarpı x tane arkadaşlar gördüğünüz gibi boş kap olursa eşittir. Toplam arkadaşlar altı çarpı on üzeri dört şeklinde olayı bitireceksiniz. Evet arkadaşlar işlemsel boyutu yaptığınız zaman cevabımız seksen gelir diyoruz. Evet. Evet, geldik bu soruya. Şimdi şekildeki boyutları farklı silindir şeklindeki X, Y kavanozları verilmiştir. X kavanozundaki içinde bir miktar gaz bulunmaktadır. Y kavanozunda ise içi boştur. Sıcaklığı değişmeyen X kavanozundaki gazın Y kavanozundaki konulması sağlanıyor ve kavanozun kapağı kapatılıyor. Gaz çıkışı olmadığı kabul edildiğine göre hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar buradaki gazın tamamı Y'nin içerisine boşaltılmış. Bir kere bu soruyu çözmeden önce gazlarla ilgili bilmemiz gereken birkaç bilgiyi arkadaşlar sizinle paylaşayım. Bir, gazlar, gazlar bulundukları kabın arkadaşlar bulundukları bulundukları kabın hacmini alırlar. Kabın hacmini alırlar.
Evet, gazlar arkadaşlar, gazlar kap içerisinde kap içerisinde her noktaya her noktaya aynı basınç etkisini yapar arkadaşlar. Basınç etkisini yaparlar. Bunu sakın unutmayacaksınız. Evet. Şimdi bunun içerisinde dolduktan sonra diyor ki arkadaşlar gaz çıkışı olmadığı kabul edildiğine göre gazın kütlesi değişmez. Evet arkadaşlar, aynı gazı koyduğumuz için herhangi bir değişim meydana gelmeyecek. Çünkü toplam molekül sayısı aynı. Gazın hacmi artar. Evet arkadaşlar dedik, gazlar bulundukları kabın hacmini alacakları için başlangıçta arkadaşlar bu H çarpı S kadarlık bir e, hacme sahipken şimdi ise arkadaşlar altı H S kadarlık bir hacme sahip olacak diyoruz. Bu da doğru. Kavanozdaki gaz seviyesi arkadaşlar H bölü iki olur. Hayır arkadaşlar, yine üç H olur diyoruz. Bunu sakın unutmayacaksınız. Hocam ne değişecek? Bir şey değişmeli burada. Evet arkadaşlar, değişen şey D eşittir M bölü V'dir. Burada M sabit olduğu için e, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar genel itibariyle e, sistemde hacim olarak arkadaşlar bakın hacim olarak daha fazla bir hacim kapladığı için o zaman yoğunluk olarak ne olmuştur arkadaşlar? Azalmıştır diyoruz. Kütlesi iki yüz gram olan içi dolu cisim taşma seviyesine kadar su ile dolu olan kaba yavaşça bırakıldığında kap tabanına inerek, bakın arkadaşlar burası önemli, kap tabanına inerek kaptan yüz santimetre küp su taşırmakta. Demek ki arkadaşlar bu cisim yavaş yavaş kabın tabanına iniyormuş. Şimdi birinci not. Not bir. Evet arkadaşlar bakın her sorumuzda e, küçük küçük notlarımız olacak. Yani aslında kısa konu özetli olmuş olacak bunlar. Birinci not şu. Cisim arkadaşlar, cisim taşırma kaplarında, bakın taşırma kaplarında kaplarında e, sıvı içinde sıvı içinde battığı kısım kadar, sıvı içinde battığı kısım kadar sıvının yerini değiştirir. Sıvının yerini değiştirir. Evet. Bakın bunu unutmayın. Sıvının yerini değiştirir. Taşırma kaplarında. Yani aslında şu da söylenebilir. Yani battığı kısım kadar e, eğer kap tabii ki ağzına kadar doluysa arkadaşlar battığı kısım kadar ne olacaktır? E, hacimde sıvı taşıracaktır da diyebilirsiniz. Şimdi e, burada gördüğünüz gibi yüz santimetre küp sıvı taşmış arkadaşlar. Yani su taşmış şurası. V taşan, V taşan yüz. Şimdi bu kap başlangıçta ağzına kadar dolu mu? Bu çok önemli arkadaşlar. Dikkat edin. E, niye sıvının yerini değiştirdiğimi az sonra ben size anlatacağım. Burada e, eğer kap, şimdi anlatayım. Bakın şimdi diyelim kap taşıma kabı. Şimdi şöyle bir durum var. Bunlar çünkü yanlış kullanılıyor tabir olarak. Yani her zaman battığı hacim kadar sıvı taşınmayabilir. Dikkat edin. Mesela kap ağzına kadar dolu değil. Kap ağzına kadar dolu değil ama bir taşırma kabı şu şekilde e, hazırlanmış bir kap. Arkadaşlar kap ağzına kadar dolu değilse mesela diyelim ki şöyle bir mantık yürütelim. Diyelim şurası yüz. Şurası da diyelim ki arkadaşlar e, kaç olsun? Sallıyorum seksen olsun. Şimdi Bir cisim attık diyelim arkadaşlar. Hop diyelim ki cismin hacmi de kaç olsun? altmış olsun. Şimdi buradan taşan altmış değildir. Neden? yirmi kadar yükseltecek, kırk kadar taşıracak. Tamam mı arkadaşlar? yirmi kadar yükseltti, kırk kadar taşırdı. İşte taşan sıvının hacmi burada kırk olmuş oldu. Yani aslında sıvının yerini değiştirmek daha mantıklı arkadaşlar bu kelimeyi kullandığım zaman. Neyse. Cismin hacmi yüzdür. Evet doğru arkadaşlar. Cisim taşırma kabı bakın tamamen ağzına kadar dolu olduğu için kendi hacmi kadar sıvı taşmıştır. O zaman V eşittir yüz. Taş, e, kaptan taşan suyun kütlesi yüz gramdır. Evet arkadaşlar, D eşittir M bölü V mantığına göre benim öz kütlem kaç? bir. E, M'i bilmiyoruz. V, eşit, V yüz olduğu için buradan M kaç çıkar arkadaşlar? yüz çıkar. O zaman bu da doğru. Cismin öz kütlesi ikidir. Neydi formül? Yine D eşittir M bölü V arkadaşlar. D eşittir M kaç? yüz. Öyle değil mi? Pardon, M iki yüz. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Cismin kütlesi iki yüz gram. Bölü hacmi de yüz olduğu için iki çıkar diyoruz. Cevabımız bir, iki, üç. Evet, küçük küçük arkadaşlar notlarınızı da alın. Ee, bu şekilde konuyu da e, tamamlamış olacağız. Geçtim bu soruya. Evet arkadaşlar. Şekildeki boş testi sabit debili. Evet arkadaşlar, burası çok önemli. Sabit debili. Yani birim zamanda akan sıvı miktarı aynı anlamına geliyor. Muslukla verilen seviyeye kadar sıvıyla dolduruluyor. Şimdi hangileri bu e, sıvıya ait grafik olabilir diyor. Bakalım. üçten başlayalım mı? Hep aynı sıvı aktığı için öz kütlesi değişmez. Mantıklı arkadaşlar. Üçüncüsü doğru. İkincisine bakın. Arkadaşlar kap başlangıçta genişleyen bakın. İlk önce kap arkadaşlar dışa doğru genişliyor. Gördünüz değil mi? Sonra içe doğru arkadaşlar daralıyor. İşte bunun arkadaşlar yükseklik grafiği bakın. Yükseklik artıyor ama yavaş yavaş artıyor. Sonra arkadaşlar birden artmaya başlıyor. Gördünüz değil mi? Yani ilk önce genişleyen sonra arkadaşlar daralan bir kap özelliği olduğu için ikinci ifademiz arkadaşlar doğru. Bu da doğru. Birinci ifademiz doğru mu arkadaşlar? Kap, e, bakın musluk sabit debili olduğu için musluk sabit debili olduğu için arkadaşlar birim zamanda akan sıvı miktarı aynı olduğundan dolayı arkadaşlar buradaki kütle artışı bu şekildedir diyoruz. Tamam mı? Bunu sakın unutmayacaksınız. Hocam hacimdeki artış da bu şekilde birim zamanda? Evet arkadaşlar, hacimdeki artış da o da bu şekilde oluyor. Ondan dolayı zaten öz kütle nedir arkadaşlar? Öz kütle sabit kalmış olur diyoruz. Yani birinci ifade yanlış. Dikkat edin arkadaşlar. Kütle zaman, hacim zaman, öz kütle zaman grafiğini ben sizin için bir daha çizmiş oldum diyoruz. Cevap iki ve üç. Geldik bu soruya. Düşey kesitleri şekilde verilen su ile yarı yüksekliğine kadar dolu olan X, Y, Z kaplarının tam olarak doluncaya kadar öz kütlesi üç gram bölü santimetre küp olan su ile karışabilen sıvıdan ekleniyor. Evet, şimdi arkadaşlar o hepsine üç eklenmiş. Bakın hepsine üç eklenmiş. Karışımların yoğunlukları nedir? Şimdi bir kere bu kısımla ilgili, yani bu soru tarzları ilgili bilmemiz gereken ifadelerden bir tanesi şu. Arkadaşlar karışımın yoğunluğu, unutmayın, karışımın yoğunluğu Yoğunluğu hacimce, hacimce büyük olana daha yakındır. Büyük olana daha yakındır. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Evet, büyük olana daha yakındır. Ve arkadaşlar diyelim ki ee, iki tane ee, öz kütleli sıvımız var. Bunlar eşit hacimde karıştırılmış. Eğer arkadaşlar iki sıvı eşit hacimde karıştırılırsa karışımın yoğunluğu şöyle buluyorsunuz. D bir artı D iki bölü ikiden bulabilirsiniz. Bunu sakın unutmayın. Şimdi geldik X kabına. Bakın şimdi. Arkadaşlar üç ve bir karıştırıldığında bunların hacimleri eşit mi? Görüldüğü gibi arkadaşlar eşit hacimde karıştırmış. H'a H düzgün kap olduğu için. O zaman burada karışımın yoğunluğu şöyle bulabilirsiniz. üç artı bir bölü ikiden arkadaşlar kaç gelir? iki gelir diyoruz. Karışımın yoğunluğu X için iki. O zaman şöyle D K demeyelim de ona D X diyelim. Doğru mu? Evet, geldik ikinci kaba. Şimdi burada öğrenciler biraz karıştırıyor. Şimdi ben şöyle anlatıyorum arkadaşlar. Diyelim ki karıştırılan sıvıların yoğunluğu bir bir var, bir de üç var değil mi? Şöyle kendi kendinize soru sorun. Bunlar eşit hacimde karıştırılsaydı, dı diyorum ama karıştırılsaydı cevap kaç olacaktı? üç artı bir bölü ikiden dört bölü ikiden iki olacaktı. Doğru mu arkadaşlar? Ama kimden daha fazla karıştırmış? Bakın dikkat edin, birden. O zaman cevap bir ile iki arası olacak. Tamam mı arkadaşlar? O zaman buradaki karışımın yoğunluğu D'ye ortalama bir buçuk diyelim. Sıkıntı olmaz. Geldik bu kaba. Yine aynı hikayeyi okuyalım. bir ve üç karıştırılmış. Diyoruz ki bunlar eşit hacimde karıştırılsaydı dı diyorum. Cevap iki olacaktı. Ama kimden daha fazla karıştırılmış? Bakın arkadaşlar üçten daha fazla karıştırılmış hacim olarak. Gördüğünüz gibi. O zaman cevap iki ile üç arası olacak. Tahmini iki buçuk olsun arkadaşlar. O zaman bu mantık çerçevesinde e, Z en büyük olur. Z en büyük olur arkadaşlar. Sonra kim gelir? X gelir. Sonra arkadaşlar Y gelir diyoruz. Z, X, Y şeklinde olayı kurgulamanız yeterli. Evet. Geldik. Yatay zeminde duran yarıçapı R, yüksekliği H olan silindir şeklindeki verilmiştir. Buna göre e, yarıçapı arttırmak, yüksekliği arttırmak, yük, e, yüksekliği azaltmak. Silindirlerle ilgili verilen işlemlerin hangileri tek başına yapılırsa kendi ağırlığına karşı dayanıklılık azalır. Evet arkadaşlar, dayanıklılık kesit alanı bölü, bakın kesit alanı bölü, kesit alanı bölü hacim ile bulunur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Orantılıdır dayanıklılık. Şimdi şöyle bir şey yapalım mı sizinle? Şöyle bir ispat yapalım istiyorsan. R arkadaşlar dayanıklılık orantılıdır kesit alanı. Kesit alanı dediği şey tabana oturan kısım demektir arkadaşlar. Tabana oturan kısım bir daire dilimi. Dikkat edin. O zaman pi r kare bölü hacim arkadaşlar. Pi r kare h. Bakın şunlar beni götürdü mü? O zaman dayanıklılık h ile ters orantılı. Dikkat ettiniz mi? He, o zaman düzgün geometrik cisimlerde ben direkt yüksekliğe baksam olay biter arkadaşlar. Ama ters orantılı. Dikkat edin. Hangilerini yaparsam diyor arkadaşlar dayanıklılık azalır diyor. E, dayanıklılığın azalması için H'ın ne olması lazım? Artması lazım diyoruz arkadaşlar. Cevabımız yalnız iki şeklinde kurgulamanız yeterli bu soruyu.
Evet, bir önceki soruya arkadaşlar çok benziyor gördüğünüz gibi. Şekil birdeki gibi yatay zeminde duran üç R yarıçaplı e, silindirin dayanıklılığı D bir. Evet arkadaşlar, bununki D bir. Bu silindirin içinden R yarıçaplı silindir şekildeki kısım çıkarılırsa parçanın dayanıklılığı D iki. Arkadaşlar şurası çıkartılmış haliyle D iki. E, üçüncüsü ise arkadaşlar D üç. Şimdi ben demin size dedim ki dayanıklılık orantılıdır bir bölü H. Öyle değil mi? Yani H'la ters orantılı. E arkadaşlar e bunların hepsinin yüksekliği aynı değil mi? Bunların hepsinin yükseklikleri aynı olduğu için arkadaşlar dayanıklılıkları birbirine eşittir diyoruz. Cevabımız C şıkkı. Arkadaşlar gerçekten bu e, kitapta çok hoş, çok güzel ve güncel sorular var. Yani tamamen arkadaşlar yeni nesil dediğimiz sorular var. Bizim burada çözdüğümüz sorular bu, bu kitaptaki bütün sorular değil. Bilginiz olsun. Ee, yani zamanınız e, daha çok var sınava. Bence arkadaşlar e, vakit varken kesinlikle bu kitabı elde edip bu kitabı da arkadaşlar bitirmeniz gerekmektedir. Bilginiz olsun. Evet. Geldik bu soruya arkadaşlar. Şekilde verilen kaplarda oda sıcaklığında bulunan sular bulunmaktadır. Buna göre kaplardaki suların yüzey gerilimi. Evet arkadaşlar, yüzey gerilimi, dikkat edelim. Şimdi yüzey gerilimini artıran ve azaltan faktörlerimiz vardı. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. E, tuz eklenmesi. Bakın tuz eklenmesi yüzey gerilimini Y G'yi artırır. Unutmayın arkadaşlar. Sıcaklığın artması. Sıcaklığın sıcaklığın artması arkadaşlar, artması yüzey gerilimini ne yapar arkadaşlar? Yüzey gerilimini azaltır. Evet, artması. Şöyle artması diyelim. üç arkadaşlar, deterjan eklenmesi. Deterjan eklenmesi yüzey gerilimini azaltır. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Bu da bizim için önemli. Dış basıncın artması arkadaşlar. Dış basınç. Bunu da yazalım mı? Dış basınç artması arkadaşlar yine yüzey gerilimini azaltır diyoruz arkadaşlar. E, yüzey gerilimi sıvının cinsine de bağlıdır. Bu da bizim için çok önemli bilgiler arkadaşlar. Evet. Şimdi bu mantık çerçevesinde e, gençlik tuzlu su, bakın burada yüzey gerilimi en büyük olan tuzlu sudur. iki. Birazcık bilgi arkadaşlar. Sonra e, saf su gelir arkadaşlar. Sonra ise sirkeli su gelir diyoruz. Bunu sakın ha, sakın unutmayın. Evet. Cevabımız B şıkkı. Evet. Yukarıdaki verilen yargılardan hangileri doğrudur? Bir, kılcallık adezyon kohezyon kuvveti etkisiyle gerçekleşir. Ee, şimdi arkadaşlar kılcallık e, bir e, bir boruda sıvının yükselmesi ya da alçalması olarak kurgulayabilirsiniz. Adezyon neydi? Kohezyon neydi arkadaşlar? Adezyon e, farklı iki cins madde arasındaki etkileşim kuvveti şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. E, kohezyon ise arkadaşlar tek cins madde, madde arasında kendi içinde arkadaşlar oluşan bir çekim kuvveti diyoruz. E, Birincisi arkadaşlar kılcallıkla ilgili doğru bir ifadedir. Şu şekilde düşünebilirsiniz. Bakın şöyle, tamam mı? Burada adezyon arkadaşlar etkilidir. Şu sistemlerde ise arkadaşlar kohezyon etkilidir. Unutmayın. Evet, hatta biz şöyle söylüyoruz. A K deyin. A K deyin. Bakın. Hop, A K deyin. A K'dan büyük, yani adezyon büyüktür kohezyon. Bakın şu hani büyüktür işareti var ya matematikte, ona benzetin. Şu, şu biraz şöyle bombeli arkadaşlar. Dikkat edin. Burada kohezyon adezyondan daha büyüktür diyoruz arkadaşlar. Bir doğru. Gaz lambasının fitilinin yağı çekmesi kılcallık etkisi e, açıklanabilir. Evet arkadaşlar, bu da doğru bir ifade. Civa içerisine batırılmış ince borularda borunun kesit alanı azaldıkça buradaki civa seviyesi azalır diyoruz arkadaşlar. Evet. Bunu siz az çok biliyorsunuz gençlik. Bakın şöyle. E, sudakinin tam tersi oluyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayacaksınız. E, burada şimdi biz çizerken e, genel itibariyle şurada ince boruda, şurada biraz seviye şuradayken kalın boruda arkadaşlar burada diyoruz, tamam mı? Bunu sakın ve sakın unutmayın arkadaşlar. Evet, civa olduğu zaman bu olay geçerli diyoruz. Cevabımız bir, iki ve üç diyoruz. Şekilde düşey kesiti verilen kapta sıvının denge durumu şekildeki gibi verilmiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi buradaki olayı şöyle kurgulayalım sizinle. Şimdi şekilde düşey ve e, kesiti verilen kapta sıvının denge durumu verilmiştir. Arkadaşlar demin anlatmıştım ben size. A, K gördünüz mü? Adezyon büyüktür kohezyon. Şimdi gençlik böyle bir durum varsa buna biz e, ıslatma ya da ıslanma koşulu diyoruz. Islanma koşulu unutmayın. Islanma koşulu diyoruz arkadaşlar. Kohezyon büyüktür adezyon ise ıslanmama koşulu. Islanmama koşulu diyoruz arkadaşlar. Koşulu. O zaman burada A K'dan büyük olduğu için bu sistemde e, burada arkadaşlar e, sıvı kabın yapıldığı maddeden yapılan bir yüzeyi ısıtabilir. Doğru. Sıvı ve kapta oluşan sistemde adezyon kuvveti kohezyondan büyüktür. E, bu da doğru. Sıvı kabın yapıldığı maddeden e, yapılan bir yüzeyi ısıtamaz arkadaşlar. Isıtır demiştik. Cevabımız bir ve iki diyoruz. Geldik bu soruya. Evet. Şimdi arkadaşlar şekil bir, şekil iki. Şimdi bir şeye dikkat ettiniz mi? Sıvı molekülleri şekil ikide çok dağılmış. Yüzeye bayağı bir temas halde. O zaman arkadaşlar burada A K'dan büyüktür. Hani adezyon kohezyondan büyüktür. Burada ise arkadaşlar kendini iyi toplamış. Yani toplu halde duruyor. Sıvı molekülleri kendi içinde bir çekim kuvveti uygulamış arkadaşlar. Kohezyon büyüktür adezyon. Tamam. Burada ıslanma koşulu var. Unutmayın, ıslanma koşulu var. Burada ıslanmama koşulu var. Islanmama koşulu var diyoruz arkadaşlar.
Evet, buna göre hangileri doğrudur? Okuyoruz şimdi şıklarımızı. Şekil birdeki sıvının kohezyon kuvveti sıvı ile yüzey arasındaki adezyon kuvvetinden büyüktür. E zaten söylemiştik arkadaşlar, bakın. Şekil iki. Şekil birdeki sıvının kohezyon kuvveti şekil ikideki sıvının kohezyon kuvvetinden büyüktür. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Şekil ikideki sıvı bulunduğu yüzeyi ısıtır. Adezyon kohezyondan büyük olduğu için arkadaşlar bu da doğru diyoruz. Cevabımız E şıkkı arkadaşlar. Geldik son sorumuza. K L M cisimlerine ait kütle, hacim ve sıcaklık değerleri verilmiştir. Ee, bu cisimlerden yapıldıkları maddeyle ilgili hangileri doğrudur? Üçü de aynı cins olabilir. Arkadaşlar bir kere aynı cins olup olmaması D eşittir M bölü V ile bulacaksınız. Bunu sakın unutmayacaksınız. Şimdi D K için yazarsanız M'i yüz, hacmi yüz, cevap bir geldi. D L eşittir iki yüz, M'i iki yüz, hacmi yüzden arkadaşlar iki geldi. D M için yazarsanız iki yüz bölü iki yüzden bir geldi. Arkadaşlar öz kütleyi kıyaslamak istiyorsanız sıcaklıkları aynı olmalı. Burada arkadaşlar sıcaklıkları aynı olduğu için bunları çok rahat bir şekilde şu an kıyaslayabilirsiniz. Bu ne anlama geliyor? K ile M aynı cins, L ise arkadaşlar farklı diyoruz. Tamam mı? K ile M aynı cins, L kesinlikle farklı. Cevabımız D şıkkı diyoruz arkadaşlar. Evet. Ee, arkadaşlar bir başka yayınlarımız da biliyorsunuz e, şeyimizde var, e, sayfamızda var. E, orada da farklı farklı sorularımız var. Yani oradan biraz, buradan biraz güzel bir şekilde arkadaşlar eksiklerinizi tamamlayın. Kanalımıza kesinlikle arkadaşlar abone olmayı unutmayınız. Daha birçok video sırada bekliyor. Bilginiz olsun. E, iyi çalışmalar.